Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle G T A Türk City'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son ee, neydi? Bu bizim avukatın görevlerini yapıyorduk. Avukatın görevlerini yaparken arkadaşlar ee, neydi? Son görevde nedense bir saçmalık oldu. Saçmalığı anlatayım size. Bir türlü üçüncü kamyoneti patlatamıyorduk o ayaklanma görevindeki. Niye yapamadık derseniz arkadaşlar sürekli şey oluyordu ya. Her şeyi denedim bakın. Video dışı yapmaya çalıştım. Bakın hile yazdım, tamam mı? Silah hilelerini yazdım. Patlatmaya çalıştım. Minigun'la sıktım. Bomba attım. Patlamadı. Ne oldu? Ne yaptım daha sonra derseniz e, araba patlatma hilesi vardır. Her G T A oyunda vardır bu. Ben de gittim hileyi aramaya çalıştım. Ondan sonrasından gittim Big Bang yazdım. Hatta şu an bile göstereyim size arkadaşlar. Big Bang yanlış yazdım, dur bir dakika. Big Bang yazdım mı? Bütün arabalar patladı. Tabi sol üstte hile yazdım diye öyle yaptım diye öyle oldu. Ee, bunu yapmak zorundaydım arkadaşlar. Tabi neydi? Şöyle göster görebilirsiniz. Bu hariç arkadaşlar bütün silahların hepsini şey yaptım. Ee, bunun için de apayrı özür dilerim ama mecburdum arkadaşlar gerçekten. Ee, gerekli olduğu yerlerde hile kullanacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açıp paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum. Ee, video fena izlenmedi ama inşallah daha iyi olacaktır. Neyse, yol katliamı görevine geldik.
Mister Teal, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to business. I have more work for you with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Evet, bizi e, Leotel sandı arkadaşlar. O yüzden bize söylemiş oldu. Şimdi şu an araba yoksa diyeceğim. Bu arada e, shift lan. Bu ne oğlum ya? Neyse araba geldi. E, shift P ve shift sağ klikle e, motor çıkarabilirsiniz diyecektim. Şey çıkardım yanlışlıkla, saçma sapan. Gerçekten neyse ne. Silah almaya gideceğiz zaten, gerekli olacaktır. Ben şu görevi hızlı yapayım da silahçıya gideceğim buradan sonra. Ama abi yani ben ucu ucuna bir şeylere çarparsam olmaz ha. Vallahi konuşursam çok ağır konuşacağım gerçekten. Harbiden ucu ucuna bir şey değiyoruz sürekli. Baksana sapıtıyor araba yani. Ve sapıtma amacında hiç sevmiyorum hiç. Mesela pizzacıyı nasıl yakalayacağız? on tane pizza gitti, on bir oldu. Sen şöyle bir git. Hadi görüşürüz. beş yüz T L'mizi aldık. Arkadaşlar.
Şöyle silahçıya gidip ee, neydi? Cortez'e göre gideceğim. Videoyu görev yaptıktan sonra telefonlar da geldi arkadaşlar. Telefon aramaları geldi. Ee, telefon görevi ve ee, Cortez'in görevi geldi arkadaşlar. Onları tabii ki de videoda gösteremedim maalesef ki bu ayaklanma görevinin saçma bug'ından dolayı maalesef ki size istediğim gibi gösteremedim. Tabii kaç senelik oyun yani olabilecek bir şeydir. Vallahi niye öyle bir şey dedi anlamadım vallahi ya. Yerimde hiç silah yok. O silah alırsan elindeki silahlara gidecek falan diyordu da ben anlamadım tabii ki de. Neyse hemen şöyle C'ye doğru gidelim arkadaşlar. Bu arada oyunun indirme linkini ve ee, bu sağa sola ben şunu göstereceğim ya vallahi hiç şey, kendim söyleyerek yapamam. Yukarı aşağı sağa sola hareket ettirmeye vereceğim arkadaşlar. Ee, bu genelde arkadaşlar bu problem yoktu. Ne oldu derseniz gitmişler arkadaşlar. Ee, biz oynayamayalım diye arkadaşlar. Oynamayalım diye böyle bir şey kaldırmışlar. Ben her indirdiğim yerden böyle oluyordu. Ben de o yüzden araştırdım, bulmuştum. Ee, yorum kısmına koyacağım arkadaşlar. Hem oyunu indirme linkini hem bu ayar arkadaşlar. O ayarı kesinlikle e, oyunu kurulu olan yere koyacaksınız. Evet. Şöyle hemen hain domuz görevine geçelim.
Mister Vercetti!
Colonel.
Thank you for coming. Please sit. Lobster.
Sağ ol, aç değilim.
No, thanks.
Uh, I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights. It is only right that you kill Gonzalez.
Did he do it? It's the money that's important to me.
For this kindness, I'll reward you. And then we will find your money together. He will be at his penthouse, half drunk probably.
Sorun değil ya. Onu sarhoş öldüreceğim zaten.
Use this.
Onu ben alayım. Elimde de var zaten. Bir atamadım çünkü sınırsız bir şey. Evet, Gonzalez'i geberteceğiz. Infernus'a binelim. Kaça gideceğiz acaba ya? Infernus'a deneriz. Şöyle düz bir yola gelsek. Denerim arkadaşlar. Polis arabası yine de oyunun en hızlı aracı arkadaşlar. F P aracı o buradaki F P aracı değil tabii. G T A üçte karıştırıyorum ben maalesef ki. Ama çok hızlıydı G T A üçün F P arabası vallahi ya. Öyle bir hızlıydı ki polis arabasına kıyasla daha iyiymiş. Tabii şurada gösteririz ne kadar hızlı olduğunu. Sağ tarafta gözükecektir. Ha, o kadar da çok çıkmıyor galiba. seksenlerde falan. seksen altı, seksen yedi. En fazla seksen sekiz gördük. doksana yakın olur yani. Öyle söyleyeyim.
Geldik.
You going back home this summer?
Bu adamların renkleri şeymiş ya, siyah formaymış.
I'm gonna shut that big mouth of yours. Hey, he's got a blade. Stop running, you fat slime ball.
Adam gerçekten sarhoş arkadaşlar. Elimdekini fark edemedi.
Keep away from me, you cheap bastard.
Eee. Evet, polisler beni arıyor. Şunu alalım bunu görmüşken. Ben bunu e, bütün G T A Vice City kariyerim boyunca nasıl göremediysem. Aa bak gene sapıtmış adam. Baksanız arkadaşlar. Etrafında dönüyor. Evet, şimdi hızlısından polislerden kurtulacağız. Aa bu efekti beğendim de böyle bir şey olduğunu hatırlamıyorum ha. Şimdi ilk olarak şuradaki yıldızı alacağım. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Size gösteriyorum bu taktiği. Ben önceden gösterdim bunu G T A Vice City Kurtlar Vadisi serimde göstermiştim. Bu bir, şu evin arkasında bir tane yıldız olacak. Bunu aldınız mı? Görevi direkt tamamlayabiliyorsunuz. beş yüz paramızı da aldık buradan. A'ya doğru gidelim hızlısından. Görev varken şu anlık. Evet, görevimizin ismi dört Demir. Bir anda sabah oldu akşam yerine. Limuzine bak be, maşallah valla.
Come in and park yourself on the hide, son.
Fark ettim.
Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
Yok sağ ol.
No thanks.
A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Oh, yeah.
Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt, and you look to me like the kind of guy to persuade him.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat eight tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
Sorun değil, giyeriz. Bakalım buradaki kıyafeti nasıl yapmış yapımcı. Ben ee, şöyle yaparsam. Allah Allah, arabayı bana böyle verdi. Şaka maka. Motor veriyordu ama araba veriyor şu an, anlamadım. Motor dedim P C J altı yüz. G T A Vice City serinin en güzel araçlarından bir tanesi. Pardon, motoru. Ama o da araç sayılıyor da ben sadece neydi? Araba anlamda söyle, söylüyorum yanlışlıkla. Neyse şöyle geldik. Şöyle güzel bir şekilde hemen ee, kıyafetimizi giyelim.
Is this me?
Nice ass, baby.
Yok gözük şey ya, bir şey eklememiş. Şöyle hemen hızlısından gidelim.
Geldik. Evet, hedef golf oynuyor. Son oyun olmasını sağlatacağız. Hemen gideceğiz. Ee, her zamanki taktiği yapacağız arkadaşlar. Daha kolay bir şekilde işini bitirebilmek amacında. Ama çıkamadım yukarıya. Tamam, yukarı çıktık. Şöyle gidelim, golf sofası alalım. Testereyle dolaşmak istemiyorum. Golf arabası yani fena değil. Golf arabasını güzel yapmış. Hemen şuradan gidiyoruz şöyle. Yanlışlıkla suya düşmeyelim. Bu oyunda suya düşmek gerçekten çok kötü bir şey maalesef ki.
Who is this guy? Boys, deal with him.
Get him! To that psycho!
Ne yapıyor ya? Sapıtma abicim. Sapıtıyor var ya. Neyse, buradan da beş yüz dolar aldık. Güzel güzel, gayet güzel görevler yapıyoruz. A'ya gitmeyeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü ee, bu oyunun en zor görevlerinden, hatta G T A tarihinin en zor görevlerinden bir tanesi olan R C e, helikopter görevi var arkadaşlar. Uçak değil, helikopter. O yüzden o görevi arkadaşlar video dışı yapacağım. Ben bunu göstermiştim arkadaşlar. G T A Vice City Kurtlar Vadisi'nin e, ikinci ya da üçüncü görevinde, e, videosunda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, nasıl bir şey olduğunu görebilirsiniz. Zaten biz eskiler her zaman o görev için acı çektik. Sadece o da değil yani. Bir tane daha R C görevi var. Bayağı sıkıntı yani. Şöyle bir bakalım kayıtta mıyız ve kaç dakika olmuş diye bakalım. on bir dakika olmuş. Güzel, gayet güzel. Videoları elimden geldiği kadar kısa yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, hem hızlı hem kısa. Çünkü benim videolarım çok uzun olduğu zaman, e, izlenmeler falan istediğim gibi olmuyor maalesef o kadar da çok. Ama sizin için, e, sizlerden isteğim gerçekten desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Kanalı tekrar toparlamak için. Bu seriyi bitireceğiz. Ondan sonra Half-Life'ı da y-, onunla birlikte bitirmeye çalışacağım. Half-Life'ın D L C'lerini çekeceğiz. E, D K'yı belki çekemeyebilirim çünkü şey arkadaşlar, e, bu iki kişilik oynama modu var ya sadece. Belki tek kişilik de vardı da bilmiyoruz. O yüzden, e, neydi? Şu anlık, e, o yüzden o şeyi çekeceğim arkadaşlar. Half-Life ve Half-Life Blue Shift Shift'i çekeceğim. Ondan sonra onu çekemezsem Half-Life ikiye başlayacağım ki Half-Life üç yakında çıkacak çünkü. Son zamanlar, e, neydi? Valve'ın, aa, sosyal medya hesapları olsun bir şey demezlerse de, demeseler de arkadaşlar, YouTube'dan olsun falan demeseler de, e, Half-Life üç bayağı bir konuşuluyor şu an. Evet, şöyle, e, Akmerkez dağıtımı. Okuyamadım türlü.
Tommy, come and join me.
This looks delicious, eh? Tap your snout.
Oğlum o ne lan?
No, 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 no.
Şey gibi.
Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of corruption.
Bu. Karınca yiyen gibi.
Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual.
This isn't getting me any closer to my money.
Tommy, my friend, you are not in liberty now. Here, we do things differently. I will continue with my inquiries, but in the meantime, I have a valuable deal to close.
A favor for a friend, Cortez?
You're a good friend, Tommy. I knew you would not let me down.
Eyvallah.
I need you to meet a courier who has obtained some valuable technology for me.
Şimdi satıcıyla Ak Merkez'de buluş. Ak, Ak Merkez ne yaparsın abi mesela şeyin adını ya. Harbi diyorum ki Ak Merkez. Ne saçma yemin ediyorum. Neyse hemen şuradan varalım. O şey yapsak mı diye düşünüyorum valla. Araba alıp onun en- önüne engellesem mi diye düşünüyorum da. Direkt motorla gitsek nasıl olur mesela? Gerçekten. Boş ver ya, ben adamı kovalarım yakalarım arkadaşlar. Evet, Fransızla görüştük.
The rain, she's très wet this time of the year.
What?
Ah, comment?
Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips.
Oh, d'accord.
Freeze imperialist American pig!
Ne oluyor oğlum, sen ne alaka ya?
That is propriété de the gouvernement français. Hand it over!
You American idiot! They followed you here.
Shoot him! Bullet!
You got to do better, Mister Snell.
Allah. Şöyle uçtuk. Uçtuktan sonra adamı kovalayıp öldürmem lazım.
Au revoir.
Hadi şey kendi yoluna gidebilirsin artık. Ya bak hızlı koşunca alamıyorum abi. Bu aa, neydi? Çantadır, silahtır, şeydir. Hızlı koşunca alamıyorsun. Garip yemin ederim bu oyunda ya. Bu oyunun en garip şeylerinden bir tanesi. Motor kullanımı o yüzden dikkatli olmalı. Bir düşüşümüz görev başarısız demektir. Arkadaşlar. Şöyle çak. Şöyle güzel güzel gidelim. Tamam, buradan beni hemen yakalayamaz. Şöyle şuradan şöyle. Hayır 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 hayır. Sapıtma. Tamam, şuradan geldik. Arabada duruyormuş da ben motorla geldim. Görevi de hemen bir dakikada hallettik ha. Bir dakika içinde hallettim görevi de, güzel. Evet. bin T L'mizi de aldık. Hemen hızlıdan yeni görevimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Yeni görevimizin ismi Gardiyan Melekleri. Evet. Yani yattayız.
Tomas, I appreciate your coming. Forgive me for getting straight to business.
Ben de. Sorun değil, başlarız.
Diaz has asked me to oversee a minor business transaction, which is why I thought of you, my friend.
Let's hope it goes better than last time.
I've dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's man at the drop-off.
Tamam.
Gracias, amigo.
Diaz, huh?
Eyvallah, tutsun.
Apparently that angry midget runs this madhouse.
Öyle değil aslında arkadaşlar araba.
Let's see what that creep has to do with things.
Şu konuşsun bekle. Öyle değil aslında arkadaşlar. Ee, neydi şey olduğu için böyle söyleniyor.
Neydi? Ee, Türkçe yapıldığı için arkadaşlar böyle söyleniyor ama e, aslında neydi? Farklı bir inancı olan şeyinden dolayı Hristiyan inancındaki olan şeyinde şeyinden söyledi arkadaşlar ama e, neydi? Türkçe ama olduğu için e, böyle şey yapmadı, olmadı. Yani şey Allah yerine şey yazmadı. Söylemek istemiyorum çünkü bu kelimeyi söylemeyi hem istemiyorum hem çok kötü arkadaşlar. Neyse boş verin. Yani kısacası aslında Allah'la ilgisi yok kelimede arkadaşlar. Her neyse. Evet. Bizimki yine geldi abi.
Hogging all the action, I see.
Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere? Why don't you come along and show me if you're any use?
I might just do that. The name's Lance, by the way.
Tommy Vercetti, let's go.
Hemen şöyle gidelim. Senin e, arabanda problem yaşamazsak güzel olur bu arada. En son yaşamıştık çünkü. Evet, salak salak problem oluyor derken. Sen inme. Teşekkürler. Oğlum ne oluyor diyecektim, oyun kastı ya. Allah'ım sen sabır ver bana vallahi. Şunun arabana, arabasına binmemek benim için daha iyi olabilir bu arada vallahi. Daha iyi olur benim için arkadaşlar kesin. Şöyle güzel güzel ilerleyelim abi. Hızlısından ilerleyelim ve ee, Diaz'ın yanına gidelim. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olup bildirim açıp paylaşım yaparsanız çok mutlu olurum. dört yüz aboneye çok az kaldık arkadaşlar. Destekleri sizden ihtiyacım var. Call of Duty iki'de yakında başlayacağız. G T A dördü arkadaşlar G T A Türk City'yi bitirdikten sonra başlayacağım ve Max Payne üç Max Payne üç de arkasından gelecektir. Bir oyun daha var. Onu söylemeyeceğim. Diaz'ı çok garip yapmışlar lan.
Must be Cortez's new gun.
Until more gainful opportunities arise.
Bir oyun daha var ama Epic Games çöktüğü için maalesef ki ee,
We'll be here any minute. You both better get a good vantage point.
I'll take the balcony to get the roof across the
bayağı bir oyun silindi bizim bilgisayarda. R D R iki, G T A beş ve bir o söylemek istemediğim oyun. Kötü değil bu arada oyun adı ama ee, neydi, spoiler olmaması için söylüyorum. Neyse evet. Şimdi Diaz'la Lance'i kollayacağız. Kollayacağız arkalarına. Bunlar da güzel yapmışlar ha. Kübalıları. Evet.
Every time with you, man.
Bir anda gelecekler ve biz de içlerine geçeceğiz. Bunların arabası da fena değil ha. dört kişilik değil arabalar genelde. Aha geldiler.
Shit!
Gene geldiler. Bunun tam önüne bırakacak.
Tak headshot koydum. Aa, bu oyunda neden benim şey yok ya? Kontrol ayarları, klavye mouse düzeni. Bu değil lan, kontrolleri değiştir. Ya ya. Ee, önceki silah değil. Mermi değiştirme yazmıyor değil mi? Yok. Böyle bir seçenek niye olmaz ki abi ya? Neyse böyle de yaparız. Oğlum hepsini arda arda kestim var ya. Yok ettim abi adamları. Yok ettim. Bu kadar oğlum ya. Vallahi. Bu kadar abi. Bu kadar basit ya. Paraları alacağım. Ve umurumda değil. Sakın lan şu adama. Gelin lan buraya. Baba baba şerefsize bak. Lensi vurmaya gidiyor. Ha iki tane B M X kullanan var.
My money!
Parasını çaldılar ve bizimki tak diye koydu headshot abi.
Don't just stand there, you pricks! Chase that Haitian dickhead down!
Gel lan buraya. Hemen şu şerefsizi yakalayalım. Evet, benden kaçmana imkan yok moruk. Hadi bakayım, Allah'a emanet dedik ve hemen şöyle çantayı alalım. Hemen Diaz'ı geri götürek. Motoru kaldır, bunu kaldırabiliyor muyuz? Hop tak kaldırdım. Güzel. Evet, çantanı getirdim patron.
I live! Dickheads!
Aa, arkada ne var lan?
All down to you. What is your name?
Tommy.
Aa, arkada Mickey varmış.
I see you soon, amigo, I think.
Acaba bu arabaya özel mi eklemiş ya yapımcı?
Shit, where's that guy Lance?
Lens galiba belki düş. Evet, buradan da bin T L'mizi aldık. Maşallah paralar akıyor ya valla. Şu arabayı alacağım, bu daha iyi ya. Gerçekten. Evet, şu an A'dan başka görevimiz yok ama yakında telefon çalacak. Telefon görevi gelecekti ve telefon görevini yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz. Bayağı bir görev yapmış olduk bu videoyu gerçekten. Hem hızlı hem flash gibi oldum gerçekten bu videoya. Hazırlıklı değilim genel videoda arkadaşlar ama bayağı inşallah hızlı hareket ettik. Neyse şuralara biraz ilerleyelim. Şuradan pompalı çözeyim abi. Derken telefon çaldı.
Tommy, it's Ricardo Diaz.
Aa, arka Diaz aradı.
I want to thank you for looking out for me, my man. I asked that prick
Cortez, he said you're the real deal, my friend. Will you not come see me? I need a guy like you. All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Evet. Ah be abi ya. Neyse. Ee, polis arabalarına bindiğimiz zaman beş mermi pompalı alabiliyoruz arkadaşlar. SWAT arabalarına bindiğimizde direkt oyun bize hemen e, zırh veriyor arkadaşlar. Ve bu bayağı güzel bir şey oluyor. Neyse. Biraz bekleyeceğim. Telefon görevini yapacağım çünkü. Gelmezse videoyu duraklatacağım. Bir saniye sonra gelecektir ben eminim. Çünkü e, bu oyun sırf bana inat olarak yap bunu yapıyor arkadaşlar. İnat olarak bunu bana yapıyor gerçekten. Neyse şuradan mermi çözerim o zamana kadar. Zaten beni şimdi arayacaklar.
Get to the payphone in Vice Point.
Çok güzel. Seni çözdüm adamım. Bunu çalıp hemen şeye gidelim. Ee, telefon görevine doğru gidelim. Oyunu hiç kaydetmedim ben. Oyun çökse şu an var ya, gerçekten çok kötü olur. Şu polisten kurtulsam ya. Şimdi başıma bela çıkacak gibi hissediyorum. Neyse abi, telefon görevine geldik. Evet, görevimizin ismi Karıyı harca.
My compliments on a job well done, Mister Teal.
<laughs> Ula koruyor diyecektim, karıymış.
My client was very pleased. I have more work for you with a more hands-on approach.
Bize yavrum deme de daha iyi şey yaparız ya.
Your next job is taped under the phone.
Seninle anlaşma konusu olarak her işi yaparız. Sadece bize yavrum demen sıkıntı olabiliyor. Evet, Bayan Dawson az sonra Vice Point'teki mücevher dükkanından çıkacak. Gebert ama kaza sürüş e, süsü vererek sakin ateş etme. Süsü yazmış, anlamadım ya. Hem anlamadım hem söyleyemedim. Evet, araba orada. Şimdi silah kullanmayacağız. Öküz gibi çarpa çarpa bunu geberteceğiz arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım.
Oh my God!
Oğlum bu ne? Çok bozuk la. Hem arabadayken şey yapamıyorlar hem çok fena.
Help me!
Çok iyi he.
Oh my God! Oh my God! Somebody help me!
Edemeyecekler yavrum benim.
Oh my God!
Hadi be yavrum. Abi niye böyle ol- oluyor? Abi yakalayamıyorum. O yolu kullanmayacaktım.
Ve güzel bir şekilde iki bin T L'mizi alıp görevi tamamladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bende bu kadar. Zaten bir sürü görev yaptık ama e, hızlı hızlı hallettik. Çünkü oyunu ya en az dört ila beş altı arasında bitirdim arkadaşlar G T A Vice City'yi. Aslında biz bayağı bir kez oynadık arkadaşlar. on yıldır şu oyunu oynuyorum gerçekten. Hiç, hem hiç unutmam nasıl şey yaptığımı sürekli ezberledim. Yani speedrun yapsam yarısına kadar gelebilirim diyorum. Neyse. Şöyle hızlısından kaydedelim arkadaşlar ve kaydettik. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atıp abone olup bildirim açıp paylaşım yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.